Herkese merhaba, ben Doktor Burak. Koronavirüs pandemisiyle uğraştığımız şu günlerde kişisel olarak yapabileceğimiz ilk ve en önemli şey el yıkamak. Bugün el yıkamaktan bahsedeceğim. Öncelikle bahsedeceğim şeyler Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği şeyler. Her iki elimizi ıslatıyoruz. Sabunla avuç içlerimizi sabunluyoruz. İyice avuç içlerimizi sabunladıktan sonra parmak aralarımızı sabunluyoruz. Sonra elimizin sırtını sabunluyoruz. Baş parmağı unutmuyoruz. Her ikisinin de parmak uçlarımızı unutmuyoruz. Yine parmaklarımızın iç yüzü önemli ve bileklerimizi unutmuyoruz. Böyle yaptıktan sonra durulama faslına geçiyoruz. Ellerimizi duruluyoruz. Dikkat ederseniz birbirine değdirmiyorum. Ellerimizi yıkadıktan sonra tek kullanımlık peçeteyle kuruluyoruz. Sonra bu peçeteyle de çeşmeyi kapatıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.